Merhaba çocuklar, Dershane Burada kanalına hoş geldiniz. Ben Hazal öğretmeniniz. Birlikte Türkçe derslerimizi işleyeceğiz. altıncı sınıfın ilk konusuyla başlıyoruz. Bu videomuzda neler öğreneceğiz hemen bakalım. Sözcükte anlama giriş yapıyoruz. Çok anlamlılığı, gerçek anlamı, mecaz anlamı, terim anlamı, somut ve soyut anlamı ve sözcükte anlam ilişkilerine bakacağız. Sözcüklerde çok anlamlılık. Bir sözcüğün birden çok anlamı ifade edecek şekilde kullanılması arkadaşlar. Örneklerle bakalım. Kaybettiğim paramı nihayet buldum derken kaybedilen bir şeyi yeniden ele geçirmekten bahsetmiş. Böylece dönemin sonunu bulduk dediği zaman buradaki bulmak da bir yere, bir noktaya erişmek anlamında kullanılmış. Söylenenleri hiç de akıllıca bulmadım dediğinde herhangi bir görüşe, yargıya varmak. Yıllardır aradığını eşinde bulmuştu dediğimiz zaman da istenilen şeye kavuşmak anlamında kullanılmış. Sen de yediğimiz tatlının adını epeydir düşünüyordun, bir türlü bulamadım. Buradaki bulamadım da hatırlayamamak anlamında kullanılmış. Gördüğünüz gibi bulmak kelimesi birden fazla anlamda kullanılabiliyor farklı cümleler içerisinde. Sözcükte anlam. Hemen geçelim. Gerçek, mecaz ve terim anlama bakacağız. Gerçek anlam, temel anlam, asıl anlam olarak adlandırılıyor. Herkesin aklına gelen ilk anlamdır. Kelime farklı bir anlam çağrıştırmaz arkadaşlar gerçek anlamda. Aklımıza ilk hangi anlam geliyorsa odur. Az önce elindeki bütün bardakları kırdı dediğimiz zaman. Bardakların yere düşüp kırılması, evet, gerçek anlamda. İnce bir değnek ile etrafta uzun süre dolaştı. Burada da kalın olmayan anlamında kullanılmış ince. Bu da gerçek anlamında. Bu soğuk havada hasta olmamak için kalın giyinmelisin. Havanın soğukluğundan bahsetmiş, yine gerçek anlamda kullanmış. Peki mecaz anlam neydi? Bir kelimenin tamamen gerçek anlamının dışında kullanılmasıydı. Mecaz anlam çoğunlukla benzetme yoluyla yapılıyor arkadaşlar. Bu sert sözler kalbimi çok kırdı dediği zaman, bakın az önce gerçek anlamda bardaklar kırıldı demiştik. Burada da kalbimi kırdı diyor. Bir şeyin parçalanmasıydı kırmak ilk anlamı. Ama burada kalbimi çok kırdı dediğinde mecaz anlamda kullanılmış oldu. İnce ruhlu davranışları hepimizi mutlu etti dediğinde az önceki örnekte gerçek anlamda ne demiştik? İnce değnek, kalın olmayan, ama burada ince ruhlu dediği zaman zarif bir ruhtan bahsediyor. Yine gerçek anlamından uzaklaşmış oluyor. Mecaz anlam kazanmış oluyor. Yaptığı hareketlerle herkesi kendinden soğuttu. E, az önceki örnekte gerçek anlamda soğuk havadan bahsetmiş, bahsetmiştik. Burada soğuttu diyoruz. Burada da gerçek anlamdan tamamen uzaklaştığını görebiliyoruz. Mecaz anlamda kullanılmış.
Peki terim anlam neydi? Bir bilim, sanat, meslek dalı ile ilgili ya da bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan kelimeler terim anlamlı sözcüklerdi arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Tabanı otuz metre kadar tutan bir eşkenar üçgen biçimindedir. Bak burada geometri teriminde kullanılmış. Saz sesleri bazen aynı notaları ruhumuza mıhlanmak istenen bir altın çiviye vurulan darbeler gibi tekrar ederdi. Buradaki nota da müzik terimi olarak kullanılmış. Maçta da kendini pek yormaz, yarı ofsayt durumlarından beleş goller çıkarırdı. Buradaki offside spor terimi. Ne ile ilgili? Futbolla ilgili. Bir kelimenin anlamlı en küçük parçasına kök denir. Burada da dil bilgisi yani Türkçe ile ilgili bir terim kullanılmış. Etkinliğimize bakalım. <clears throat> Acı biber dilimi yaktı dediğim zaman gerçek anlamda mı kullanılmış, mecaz anlamda mı? Acı tat alma duygusuyla ilgili olduğu için gerçek anlamda kullanılmış. Kafası bugünlerde oldukça dağınıktı dediği zaman. Dağınıklık nedir arkadaşlar? Ee, herhangi bir çevrenin, ortamın, eşyaların dağınık olması. Ama burada kafası dağınıktı dediği zaman gerçek anlamdan uzak kullanılıyor. O zaman mecaz anlam diyoruz. Acı hatıraları unutmuş dediğimiz zaman bakın burada acı biber dilimi yaktı. Orada gerçek anlamdaydı. Ama acı hatıra dediğimizde tat alma duyusundan çok daha farklı bir yere gidiyor. O yüzden mecaz anlam oluyor. Annem akşam için mantı yaptı. Mantı bir yemek türü. Evet, burada gerçek anlamında kullanılmış. Süt sıcak olduğu için içemedim. Bakın burada da sıcak, soğuk, bunlar gerçek anlamda. Odası çok dağınıktı dediğim zaman bakın burada mecaz anlamda. Kafası bugünlerde oldukça dağınıktı. Ama odası çok dağınıktı dediğim zaman bir mekanın eşyalarının farklı yerlerde olmasından bahsetmiş. O zaman gerçek anlam diyoruz. Aşağıdaki balonlarda yazan kelimelere ait olduğu bilim veya sanat dalıyla eşleştiriniz. Yani terim anlamları bulunuz diyor. Bakalım perde. Perde neyle ilgili olabilir arkadaşlar? Tiyatronun bir terimi olabilir. Türkçe dediğim zaman Türkçenin terimi hangisi olabilir? Smaç olmaz, portre olmaz, spor olmaz. E bakın burada virgül var. Eşleştirelim hemen. Smaç voleybolla ilgili olduğu için spor dalıyla ilgili diyoruz. Portre resimle ilgili bir terimdir arkadaşlar. Hemen eşleştirdik.
Geçelim somut ve soyut anlama. Somut anlam neydi? Beş duyumuzdan herhangi biriyle algılayabildiğimiz varlıkları karşılayan sözcükler somut anlamlıdır. Neymiş? Beş duyumuzdan herhangi biriyle. Güneş bulutların arkasında kalmıştı. Bakın burada güneş, bulut, bunların hepsi somut anlamda. Müzik kulaklarımızı tırmalamaya başladı. Müzik, kulak, bunlar somut anlamda kullanılmış. Soğuk havalarda dışarı çıkmayı hiç sevmem. Soğuk hava. Bakın burada da somut anlamda. Çünkü hissedebiliyoruz. Karanlıkta yürümek zor oluyor. Bakın karanlık görebildiğimiz bir şey olduğu için yine somut anlam. Peki soyut anlam neydi? Beş duyumuzdan herhangi biriyle algılayamadığımız ancak var olduklarını akıl, inanç ve sezgilerimizle kabul ettiğimiz kavramları karşılayan sözcükler. Evimizde huzur dolu bir ortam vardı. Bakın huzur beş duyumuzdan herhangi biriyle algılayabileceğimiz bir kavram değil. Ama akıl, inanç ve sezgilerle kabul edilebilir. Kıskançlık. Bu da aynı şekilde. Mutluluk. Yine beş duyumuzdan herhangi biriyle algılayamıyoruz. Sadece hissedebiliyoruz mutlu olduğumuzu. Herkes kendi aklını beğenir. Bakın akıl. Burada da aynı şekilde soyut anlamda. Etkinliğimize bakalım. Kendi yolunu kendi seçti dediğimiz zaman buradaki yol soyut mudur, somut mudur? Bayır yukarı zorlu bir yoldu. Bakın ikisine de bakalım. Kendi yolunu kendi seçti dediğimiz zaman kendine ait bir hayat tarzı seçtiğini söylüyor. E bu normal yürüdüğümüz yoldan bahsetmiyor. Ama bayır yukarı zorlu bir yoldu dediğimiz zaman yürüdüğümüz bir yoldan bahsediyor. E bu yolu görebiliyoruz. Buradaki yolu göremiyoruz. Kendi yolumuzu kendi seçtiğinde. O zaman ilki soyut oluyor. Bayır yukarı zorlu bir yoldu dediğimizse somut oluyor. Çünkü görebiliyoruz. Bugün sular kesildi. Buradaki su nedir arkadaşlar? Görebildiğimiz, dokunabildiğimiz bir kavram. O yüzden somut diyoruz. Onun suyuna gitmeyi öğrenmelisin dediğimiz zamansa onun huyuna göre hareket etmeyi öğrenmelisin demek istemiş. Aslında buradaki suyu göremiyoruz. O zaman ne oluyor? Soyut oluyor. Yufka kalbi bu acıya dayanamadı dediğimiz zaman buradaki yufka kalp ne oluyor arkadaşlar? İyi kalpli demek istediği için soyut bir anlam ifade ediyor. Babaannem börek için yufka açtı dediğimiz zamansa e buradaki yufkaya dokunabiliyoruz, tadabiliyoruz, görebiliyoruz. O zaman buradaki yufka nedir? Somut anlamlıdır.
Sözcükte anlam ilişkilerine geçelim. Eş anlamlı sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen aynı anlamı taşıyan sözcüklerdir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Yoksul, fakir. Kelime, sözcük, siyah, kara, dil, lisan, misafir, konuk, model, örnek, fiil, eylem, al, kırmızı, özgün, orijinal ve cevap, yanıt. Gördüğünüz gibi yazılışları ve okunuşları farklı ama aynı anlama geliyor. Bunlara ne diyormuşuz? Eş anlamlı sözcükler. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı ayrıç içinde yanlış verilmiştir diyor. A. Tüm kabahati üzerine almıştı. Kabahat evet suçtur. Bu doğru. B. Atatürk büyük bir önderdir. Önderin eş anlamlısı nedir? Liderdir. Bu da doğru. Samimi, samimi bir konuşması vardı demiş C şıkkında. Esprili demiş ayraç içinde. Samimi, esprili olmaz arkadaşlar. İçten diyebiliriz. D şıkkına da bakalım. Bugün enteresan bir olay oldu. Evet, enteresanın eş anlamlısı ilginçtir. E hangisi olmadı? C şıkkı olmadı. Eş sesli sesteş sözcüklere bakalım. Yazılış ve okunuşları aynı ama anlamları birbirinden farklı olacak eş sesli sözcüklerde. Örneklere bakalım. Yol birkaç saat sürecek. Burada neyden bahsetmiş? Yürüdüğümüz yoldan. Babamla birlikte bahçedeki otları yoldu. Burada da bahçedeki otları çekerek çıkarttıklarından bahsetmiş. Yol kelimesi, ikisi de yazılışları aynı ama anlamları farklı kullanılmış. Yüzünde değişik yaralar çıkmış. Bakın yüzünde değişik yaralar çıkmış. Burada yüz çehre olarak kullanılmış. Davette en az yüz kişi vardır dediği zaman da burada sayıdan bahsetmiş. Şuradaki resimlere de bakalım. Bakın buradaki resmimizde çiçek olan gül var. Burada da gülmek eylemi. Eş sesli. Burada porsuk çayı var. Bu da içtiğimiz çay. Bunlar da eş sesli. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi eş sesli değildir demiş sorumuzda. Bakalım şıklara. A. Yüzme dalında altın madalya kazandık. Yüzme dalı, bir de dalmak eylemi var. E tamam, burada eş sesli var. Eserlerini arı bir Türkçe ile kaleme almış dediğimiz zaman bir arı olan hayvan var. Bir de burada sade dilden bahsetmiş. Tamam, bu da eş sesli. Ayağındaki yara bir türlü iyileşmiyordu dediğinde burada kabuk bağlayan bir yaradan bahsetmiş. Aynı zamanda yaramak eyleminden bahsetmiş. Bu da eş sesli oluyor. Aldığım kitapları beğenmedi. Burada kitapları sözcüğünde eş seslilik yok. D şıkkı doğru cevabımız.
Zıt karşıt anlamlı sözcüklere de bakalım. Anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen kelimelere zıt anlamlı kelimeler adı verilir. Örneklerimize bakalım. Uzak, yakın, sağ, sol, üretim, tüketim, pozitif, negatif, soğuk, sıcak, iyimser, kötümser, inmek, çıkmak, zengin, fakir, iç, dış ve ak, kara. Bu örneklerimiz zıt anlamlı sözcükler. Peki yakın anlamlı sözcükler nedir? Yazılışı ve okunuşu farklı. Eş anlamlı yani anlamdaş gibi görünüyor ama tamamen birbirinin yerini tutmuyor. Yani aralarında anlam ayrıntısı bulunan kelimelerdir. Dost ve arkadaş gibi doğru, düzgün, yalan, yanlış, korkak, çekingen, saçmak, dağıtmak gibi. Arkadaşlar burada bakalım. Eş anlamlı sözcüklerle karıştırmamamız gerekiyor. Eş anlamlı sözcükler neydi? Yazılışları farklı olsa da aynı anlama geliyordu. Ama burada aynı anlama gelmiyor. Bakın doğru, düzgün. Bunlar sözlükte farklı anlamlarda. Dost, daha yakın hissettiğiniz insanlara dost dersiniz. Arkadaş, selam verdiğiniz insanlara da arkadaş diyebilirsiniz. Bunların arasında anlam farkı var aslında. Ama yakın anlamlı olarak kullanılıyor. Yalan, bir şeyin doğrusunu söylememek, yanlışsa doğruyu yapmamak. Bunların arasında da anlam farkı var. Hepsinde bu şekilde anlam farkı var ama yakın anlamlı sözcükler olarak kullanılabiliyorlar. Peki ikilemeler neydi? Anlamı güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin, yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük gruplarına ikileme deniyordu. İkilemeler şu şekilde oluşturulabilir. Hemen bakalım. Aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşabilir. Koşa koşa, ağır ağır, iri iri. Eş anlamlı sözcüklerden oluşabilir. Akıllı, uslu, ses, seda, güçlü, kuvvetli, kılık, kıyafet. Zıt anlamlı sözcüklerden de oluşabilir. İleri geri, az çok, er geç, bata çıka, büyük küçük gibi. Bir anlamlı, diğeri anlamsız da olabilir. Eski, püskü. Bakın püskü anlamsız. Eğri, büğrü, büğrü anlamsız. Yarım yamalak, çer çöp gibi. Her ikisi de anlamsız olabilir. Ivır zıvır, eften püften, mırın kırın. Yansımaların tekrarıyla da oluşabilir. Çat pat, kıs kıs, şırıl şırıl, patır kütür, horul horul. İsim tamlaması şeklinde de olur. Suyunun suyu, güzeller güzeli. Hal eki alarak oluşan ikilemeler de vardır. Baş başa, bakın hal eki. Baştan başa, burada da almış. Biz bize, dişe diş, günden güne. M harfi eklenerek oluşan ikilemelerimiz de var. Ev mev, şaka maka, para mara, kitap mitap, ders mers, işmiş gibi.
Sorumuza bakalım. Aşağıdaki ikilemelerden hangisi farklı bir yolda oluşturulmuştur diyor. Hemen bakalım. A. Gide gele. B. Bata çıka. C. Aşağı yukarı. D. Yalan yanlış. Arkadaşlar gitmek gelmek zıt anlamlı ikileme. Batmak çıkmak yine zıt. Aşağı yukarı yine zıt anlam vermiş. Yalan yanlış. Burada ne olmuş? Yakın anlamlı. Yani D şıkkı farklı bir yolla oluşturulmuş ikileme içeriyor. Yansıma sözcükler. Doğadaki cansız varlıkların, hayvanların, makinelerin çıkardığı seslerin taklit edilmesiyle oluşur. Hapşup, şırıltı, vızıltı, gıcırtı, zırıltı, çatırtı gibi. Yansıma sözcükler ikileme de oluşturabiliyordu. Tıkır tıkır, tık tık, şırıl şırıl, fokur fokur gibi. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme yansıma sözcükten oluşmuştur diyor. Hadi bakalım ikilemelere. A. Çocuk ağlaya ağlaya sınıfı terk etti. B. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. C. Karşıda şırıl şırıl akan bir dere vardı. D. Bu yaptıklarının cezasını er geç çekeceksin. Şimdi yansıma neydi arkadaşlar? Doğadaki seslerin taklidiydi. E hangisinde var? Karşıda şırıl şırıl akan bir dere vardı. Şırıl şırıl yansıma bir ikilemedir. C şıkkı doğru cevabımız oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı sözcük kullanılmamıştır demiş. A. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı aruz ölçüsüyle yazmış. Aruz ölçüsü burada terim anlam. B. Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. C. Dün akşam oyundaki sahne çocukları çok etkiledi. Bakın sahne. Neyle ilgili? Tiyatro ile ilgili. Bu havalar grip vakasının artmasına sebep oluyor. Grip vakası neyle ilgili? Tıpla ilgili arkadaşlar. Ama B şıkkında herhangi bir terim göremedik. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır demiş soruda. A şıkkı. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost birliğim aynalar. E zıt anlamlı burada var. Düşman, dost. B şıkkı. Sevgiyle dolu yürekleri sevgisiz bırakmak suçtur. Burada göremedik. C şıkkı. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Burada da bir zıt anlam göremedim. D. Sabahleyin gökyüzü parlak açıktı. Güneşli bir havada yaylımız yola çıktı. Burada da herhangi bir zıt anlam göremedik. Nerede vardı arkadaşlar? A şıkkında dost ve düşman zıt anlamdan oluşmuş.
Sorumuza bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde altı çizili sözcük eş seslidir diyor. Yani ne istiyor bizden? Yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüğü. A. Akan su yosun tutmaz. B. Yalnız taş duvar olmaz. C. Körle yatan şaşı kalkar. D. Keskin sirke küpüne zarar. Arkadaşlar su kelimesinin başka bir anlamı yok. Taş kelimesinin hem e, sert olan yerde bulduğumuz taş var. Bir de bir şeyin, bir suyun dolup taşması var. İki anlamdan oluşuyor. Burada var. Körle yatan şaşı kalkar derken körde eş seslilik yok. Sirkede eş seslilik yok. Yani neymiş? B şıkkı doğru cevabımızmış. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi somut anlamlıdır diye sormuş sorumuzda. Somut anlamı arayalım. A. Matematik yazılısı yaklaştıkça stres artıyordu. Somut anlam neydi arkadaşlar? Beş duyumuzla hissedebildiğimiz, bilebildiğimiz bir şeydi. Ama stres beş duyuyla algılanamıyor. B. Dün gece rüyamda dayımı gördüm. Rüya kavramı da beş duyuyla algılanamıyor. C. Hayallerine ulaşmak için çok çalışıyordu. Hayal de aynı şekilde aslında soyut. D. Aslı para yatırmak için bankaya gitti. Evet, bakın burada para, dokunabildiğimiz bir şey. Görebildiğimiz, dokunabildiğimiz somut anlamlı oluyor. D şıkkı doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, bu dersimizde neler öğrendik? Sözcükte anlama giriş yaptık. Çok anlamlılığı gördük. Gerçek anlamı, mecaz anlamı, terim anlamı, soyut ve somut anlamı işledik. Daha sonra sözcükte anlam ilişkilerinden söz ettik. Önümüzdeki videoda, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.